Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ev yapımı çok pratik bir kayısı suyu tarifi paylaşacağım. Kesinlikle dışarıdan aldıklarımızı aratmayacak ki bence daha güzel. Umarım sizler de beğenirsiniz. İsterseniz hemen bu güzel tarifimizin detaylarına geçelim. Şimdiden deneyecek herkese afiyet olsun. Evet arkadaşlar, kayısılarımızın çekirdeklerini çıkaralım. Bu şekilde kaynatacağımız tencerenin içerisine alalım. Ben iki kilo kayısıyla yapacağım ama siz daha az yapacak olursanız ölçüleri yarıya indirerek devam edebilirsiniz. İçerisine bir buçuk litre civarında soğuk suyumuzu ilave edelim. Üzerini şöyle iki parmak geçecek kadar olması yeterli. Ocağımızın altına yakalım, güzelce kapağını kapatıyoruz. yirmi yirmi beş dakika civarı kayısılar yumuşayıncaya dek kaynatmaya devam ediyoruz. Bir hoşaf kıvamına geldiği zaman tamam demektir. Evet, ortalama şöyle on beş dakikadır kaynıyor. Şöyle bir tur karıştıralım. Sizlere de göstermek istiyorum. Güzelce şişmiş. Bir on dakika daha, e, pişerse oldu demektir. Evet, bakın çok güzel bir şekilde yumuşadı. yirmi beş dakika pişti. Ocağın altını kapatalım. Rondoyla çok güzel bir şekilde homojen bir kıvam alana dek içinde pütürler kalmasın, büyük parçalar güzelce rondodan geçirelim. Evet, bakın çok güzel pürüzsüz bir kıvama ulaştı. En ufacık bir tortu yok içerisinde. Sadece kayısının kendi, e, kıvamı var. Evet, tekrar ocağa aldık. Kaynama noktasına gelince içerisine şekerini ilave edeceğiz. Ben iki kiloya bir buçuk su bardağı iki yüz milim ölçüsünde şeker kullanacağım. Ama siz daha sağlıklı bir me-, e, meyve suyu yapmak istiyorum derseniz şekersiz de yapabilirsiniz. Ben bir buçuk su bardağı koyacağım. Şu şeker eriyince de karıştıralım. Ardından şöyle bir üç dört dakika daha şekeriyle birlikte güzelce kaynatmaya devam edelim. Şekeriyle birlikte kaynadıktan sonra içerisine kıvamı biraz koyu olduğu için bir miktar su ilave edeceğiz. Yine soğuk su ilave edelim. Ben ortalama iki üç su bardağı kadar ekledim. Siz kendi yapacağınızın ölçüsüne göre onu göz kararı yapabilirsiniz. Kıvam bu şekilde olması yeterli. Bu şekilde bir altı yedi dakika daha kaynatalım. Ardından artık soğumaya bırakabiliriz. Kaynarken üzerinde bu şekilde beyaz köpükler oluşabilir. Onları mutlaka alalım. Sonrasında çirkin bir görüntü yapmaması için mutlaka şöyle kaynadıkça zaten belirginleşecektir. Onları kenarlardan toplayabiliriz. Arkadaşlar, ocağımızı artık kapattık. Çok güzel bir kıvama ulaştı. Şimdi soğutuyoruz. Ardından dolabımıza kaldırabiliriz.
Evet, meyve suyumuz çok güzel bir şekilde oldu. Ee, ben kapaklı bir şişenin içerisine koydum dolapta. Kullanmadan önce mutlaka şöyle bir tortulusu dibine biriktiği için bir karıştırıp bardağınıza alabilirsiniz. Arkadaşlar çok güzel bir kıvamda. Bence sizler de kesinlikle deneyin. Bakın çok pratik bir yöntemle çok lezzetli ev yapımı kayısı suyu tarifi paylaştım sizlerle. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bu arada beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirim zilini açarsanız bundan sonraki videolarımdan da haberdar olabilirsiniz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.